Evet arkadaşlar, eee, devam ediyoruz sohbetimize. Şimdi birkaç soru sorayım size. Siz bu işte bayağı e, ustasınız. Mesela hayvan çok güzel, eee, çok başarılı. Tam sonuca gidecek, duruyor. Bırakıp gidiyor. Ben mesela gördüm bir tane. Yani tamam diyorsun, hani tamam iş sonuçlanacak. E, biri durunca o da duruyor. Ya da işte bırakıp gidiyor. Bu neden kaynaklanır yani?
Genelde nesillerinde vardır kardeşim. Horoz dövücü değildir. Ee, yani genelde o horozun nesline kaynaklanan bir şey. Bir de olsun olsun.
Ama a- altta değil ki hani çok iyi durum.
Biz döverken kaçanı da gördük.
Bir de e, o
Hmm.
Döverken de kaçabilir.
o ayrı bir konu da e, şimdi eğer bağışlıyorsa biraz da bakımından da kaynaklanabilir. O da yorulur. Yani o müsabakayı tamamlayacak enerjisi yoksa belirli zaman sonra o da bırakabilir. Yani tabii ki dövücülük illaki farklı bir şey. Hırslı olması gerekir dediğimiz gibi ama e, bakım da çok önemli. Dediğim gibi yani şimdi iyi hayvanı verirsin bilmeyen birine. Bu sefer hayvanı hazırlayamaz. Getirir atar hakkını yer. İşte hak yemek böyle bir şey. Hayvanın hakkını yemiş olursun.
Ha, evet, evet, evet.
Yani ama tabii ki Yunus abinin dediği de doğru. E, şey dediği gibi. Hayvanın neslinde eğer sıkıntı varsa, ha bazıları dediğin gibi üstten bırakır gider.
Neslinde de.
O tamamen kanattı. O dediğimiz gibi bilmediğin hayvanı vurursun tavuğuna. Ne çıkacak?
Hmm.
Sürpriz olur. Ben şimdi hayvanımı müsabakaya attığım zaman oraya otururum. Elimi böyle dururum. Hiç içim rahat izlerim.
Sonucu bilirsin. Hayvanın ne yapacağını bilirsin.
Yani herkes
Ha onu da gördüm. Mesela provada bile e, arkadaş diyor tamam mı? Şimdi diyor oğlum diyor. Bak diyor şunu yapacak diyor. Hayvan sanki böyle onu anlıyormuş gibi aynen dediği şeyi yapıyor.
evet.
Biliyor, tanıyor hayvanı.
Evet.
Peki damızlık e, noktasında bunu birçok kişiye sordum. E, horoz mu daha belirleyici sizce tavuk mu?
Tavuğun belir- belirleyicisi daha fazla. Elbette ki horozunku da vardır ama bence ben ilk önce tavuk, Hint tavuğu olması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi biz bunu denedik. Ee, mesela bir horozu ben beş ayrı tavukta denedik. Mesela bir tane tavuktan bütün yavruları yıldız, diğer tavuklardan olan yavruları yıldız değil, iyi değildi. Başka tavuklardan da denedik aynı horozu, yine çıkmadı. Bence tavuğun belirleme oranı yüzde yetmiş.
Evet, evet.
yüzde yetmiş tavuk belirler. Ee, yüzde otuz tabii ki horozdan da çok çok önemli. Ha şimdi benim tavuğum çok iyi diye normal sıra bir horoz çekemezsin. E, çekersen iyi bir şey alamazsın.
Ha, onu söyleyeceğim. Şimdi bir de şu söylem var ya. Benim tavuğum mükemmel, buna işte köy horozu vur yine boş çıkmaz.
Öyle bir şey yok kardeşim. O bir yalan. Bir ikincisi damızlıkta eksik olmaz. Nasıl olmaz? Boy. Ben bir yetmişim ya, benden boksör olsa ne olur? Ne kadar boksör olabilir? Boyu, fiziği, burnu, gözü hiçbir yeri eksik olmamalı. Damızlık eksik kabul etmez kardeşim. Öyle bir şey yok.
E şunu diyor vatandaş, diyor ki oğlum diyor çam ağacı budadı.
<laughs> Ya işte yani
<laughs> Ona ne diyorsun?
Kimisi boy kavakta da var diyor.
ya işte
He, kavak ağacı, pardon, çam değil, yanlış söylüyorum.
evet evet.
Oğlum bu akşam kavak ağacını budadı gibi.
Şimdi normal bir horoza düşmüştür. Öyle düşünüyordur. Ama hiçbir zaman normal bir horozdan iyi bir yavru alamazsın kardeşim. Öyle bir şey, öyle bir şey yok. Birincisi kanat iyi olacak. Ya, şu zamana kadar baş horoz dediğinizde hiç fizik hatası olanını gördünüz mü? Yok. Öyle bir şey yok. Fizik, el, tertip, ağzına çabukluk, bunların hepsi çok önemli. Yani eksik horoz çekilmez tava. Biz hep öyle biliriz.
Peki e, şuna ne diyorsun? Şöyle piyasada şöyle bir durum da var benim gördüğüm kadarıyla. Belli başlı böyle sayılı kişiler var. E, atıyorum yüz tane yavru büyütüyor.
Evet.
Ben mesela diyelim ki yüz yavru büyütüyorum. Ya içinden beş tane gerçekten çok iyi çıkarıyorum. Bu beş taneyle e, başarıları topluyorum. Geri kalan yavruları da onun sebebine güzel fiyatlara satıyorum.
Satıyorsun. Evet. O da.
Yani şey var mı böyle? Ya hakikaten işte yüz yavru çıkardıysa atıyorum yetmişi gerçekten çok üst olan. Böyle bir şey var mı yani sizce?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Türkiye'de çok iyi damızlıkçılar var. Çok iyi soy takip eden, kanları çok çok iyi olan. E, zaten damızlıkçının eğer yüzde ellisi iyi çıkmıyorsa o adam boşuna damızlıkçılık yapıyor. Yani yüz yavru aldı, ellisi iyi değilse o adam bu işi boşuna yapıyor. Da o damızlıkçı değil. O ya normal bir adam bin tane alır. Eğer on tanesi başarılıysa o başarı sayılmaz kardeşim. Aldığın yavrunun yüzde ellisi iyi olmalı.
En az yarı yarıya.
Kesinlikle. Yarı yarıya iyi olmalı. Ha, tabii ki bunun kör olacak, topalı olacak, boysuzu kalacak, kestiğin olacak. Ama her halükarda yüzde ellisi iyi olmalı. Damızlıkçı diyebilmek için. Bir de damızlık, damızlık takip isteyen bir şeydir. O da çok önemlidir. Mesela e, yılların ver...
Ya niye vatandaş diyor ya ben giderim diyor alırım şeyden.
Yok.
Yok öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Alırım vururum istediğimi çıkarırım.
Yok öyle bir şey yok kardeşim. O zaman zengin, zenginlerin hiçbir tanesinin dövülmemesi lazım.
<laughs>
Evet.
Aslında şu, bunda da şöyle bir hmm.
Öyle değil mi? Adam gidiyor yüz bin liraya horoz alıyor, tavuğuna çekiyor. O zaman çıkanların hepsi yıldız çıkacak.
Bunda da şöyle bir savunma var. Ee, hani artık kaliteli horozlar her yerde çıkıyor, dağılıyor. Ee, bazen vatandaş bakamıyor. Çok kaliteli bir hayvanı işte pazara götürüyor. Ee, hani değerini bilmeyen vatandaş oradan ben onu tespit edip alırım, star çıkarırım gibi. Ama ne kadar bir ihtimal o?
Kardeşim ben sana şöyle söyleyeyim. Diyorum ya, yaklaşık otuz yıldır bu işi yapıyorum. Türkiye'de gitmediğim saha yoktur. Birçok kişiyi tanırım. Ben iyi damızlıkçıyım ya da iyi dövüştürücü hiçbir insan pazarda horozunu satmaz. Böyle bir şey yok.
Keser yine vermez.
Ya keser onu ya da çok sevdiği bir arkadaşa hediye eder. Çünkü biz öyle çok kesme taraftar da değiliz. Hediye ederiz. Ama pazarda satanını hiç duymadım.
Nasıl olur biliyor musunuz? Birisi gelir ki bizim cemaatimizde ve camiamızda bu fazlasıyla yaşanmış bir olaydır.
Hmm.
Senin kümesini çalar kardeşim. Ki birçok yerde de olmuş. Götürür bir yerde satar. Senin eline o şekilde iyi bir kan geçer. Ona bir şey diyemem. Ama harici imkansız hiç.
Diğer türlü
Ben hiç duydunuz mu arkadaşlar? Hiçbir damızlıkçının pazarda mal sattığını. Öyle bir şey yok kardeşim.
Yok. Öyle bir şey yok abi.
Vermez, vermez. İyi, iyi hayvanını bu işi yapan damızlıkçı iyi hayvanını vermez.
Vermez, satmaz ya. Öyle bir şey yok.
Niye versin ki? Şimdi ben size örnek vereyim.
Keseriz ya.
Şimdi şurada çok iyi tavuğum var. Ya ben bu işi kendimden söylüyorum. Çok iyi tavuğumu ben bugün çıkarıp da bir arkadaşıma verip de benim kapımda iyi yıldız çıkıyor zaten. Ben şimdi altın madenini bulmuşum. Gidip de bu gümüş madenine tekrar girer miyim?
yani.
Evet.
İyi benim kapımda varsa ben niye daha dışarıdan arayayım? Şimdi biz en iyisini bulmaya çalışıyoruz. Araştırıyoruz sürekli onunki nasıl bununki dediğimiz gibi sistemine, işte hayvanın tertipli mi veya ağzına çabuk mu, üste mi dönüyor, dalıp çıkıyor mu? Bunları biz araştırırken niye araştırıyoruz ama?
Resul Bey, biz bunun, biz bunun çok parasında pulunda olsaydık biz sadece şu anda üç ortak olaraktan on üç milyarlık yem almışız.
Pazarda var dediğiniz gibi beş yüz liraya horoz var.
otuz bin lira buranın kirası olduğunu düşünün. Her gün bir kep bu civcivler için ben yumurta alıyorum. Harçlattırıyorum. Her gün sadece akşam gelip bunlara yumurta veriyorum. Her, zaten şu anda bir kep yumurta seksen yüz liradır ya. Yemi falan saymıyorum.
Evet.
E biz bu şekilde düşürecek olsaydık bunu yok işte beş yüze, üç yüze verecek olsaydık zaten zarardayız yani. Hiçbir damızlıkçı vermez kardeşim.
Aynen öyle.
Ben sanmıyorum yani, düşünmüyorum. Türkiye genelinde öyle bir şey olacağını düşünmüyorum yani.
Maliyeti yüksek. Ee, başka bir şey sorayım size. Şimdi genelde e, ustalar şöyle diyor. Ben diyor mesela tavuğumu bozmuyorum. Hani tavuk hattımı değiştirmem.
Evet.
Horoz eklerim ona.
Doğru.
Siz de mi öyle gidiyorsunuz?
Aynen.
Biz de aynı keza. Bakın size bir tane tavuk gösterdim dedim sekiz yaşında. Yani biz yaklaşık yedi sekiz yıldır o tavuğu kullanıyoruz. Kızlarını kullanıyoruz. Ha şunu da yapıyoruz. Mesela ondan olan kızlarda ayırdığımız olmuş ama mesela verdiğim arkadaşlarda bunun yavrularının çok üst düzey dövüşmüş olması lazım. Kendini ispat etmiş, müsabakalar kazanmış ya da hatası olmamış bir şekilde olması lazım. O çok önemli. Yani bir kız ayıracaksak erkek kardeşlerinin mutlaka ama mutlaka vasıfları düzgün ve müsabaka kazanmış olması gerekiyor.
Hmm.
O şekildeyken biz e, o kızları ayırabiliyoruz. O şekilde bile güvenmiyoruz.
Peki iyi <clears throat>
Bakın onu da söyleyeyim. O şekilde bile güvenmiyoruz. Yine anneden devam ediyoruz. Kızları da deniyoruz. Eğer kızlar da vasıflı yavru verebiliyorsa kalıyor. Vermiyorsa yine kesiyoruz.
Peki iyi bir horozun Kız kardeşini mi kullanırsınız yoksa kızını mı? Kız kardeşi bana daha mantıklı geliyor.
Şimdi aslında şöyle bir durum var. Yine biz aynı şeye geliyoruz. Ee, iyi bir horozun kız kardeşi her zaman iyidir kardeşim. Çünkü denenmiştir.
Değil mi?
Biliyorsun.
Tam olarak aynı kandır.
Ee, tabii canım, aynı kan ve denemişsin biliyorsun. Ama sen bunun oğlu ya da kızı dediğinde farklı bir kan soktuğun için onu da denemen lazım.
Evet evet. Ben de öyle düşünüyorum da.
Hani diyorum ya, onu da denemen lazım.
Birinci öncelik odur.
Kesinlikle.
Bu süreçte e, olumsuz bir şey olacak da bazen böyle art niyetli kişiler de oluyor. E, hayvanı kötüleyen ya da e, ya da şunu da görüyorum mesela vatandaş hani sözün meclisten dışarı e, böyle bir durum da var. Kendi hayvanını öyle bir anlatıyor ki böyle mükemmel dersin.
Dostum, ben sana şu kadarını...
Hani ben hayvanım kötü diyeni de görmedim yani ya da
Bakın ben size, ben sana şöyle söyleyeyim dostum. Horozculuk normal statü şekline gider. İlk önce çok iyi bir tavuğun olacak. Sonra çok iyi araştıracaksın. Tavuğu horozla eşleyeceksin. Yavru alacaksın. Bunların hepsi birer statü yani bunların hepsi bilmek zorunda bir adam. Muntazam bir şey yaptıktan sonra, eşledikten sonra yavruları tek tek e, idman yapacaksın ve bileceksin. Hangisi iyiyse onu yetiştireceksin. Yetiştirdikten sonra da dengiyle, aynı yaş, aynı kilo, işte aynı şekilde olup müsabaka yaptıracaksın ki başarılı olasın. Bunların biri eksik olursa başarı yok. Öyle bir şey yok kardeşim. Yani sen yetiştirirsin. Çok iyi, çok güzeli, çok iyi, çok güzeli yetiştirirsin ama müsabaka esnasında tutarsın iki yavru olur.
<laughs>
Büyük bir horoza koyarsın, kaybeder. Yani bunların hepsini bilmek lazım.
yani çok birçok faktör var.
Horozcu yetişmesi çok zordur kardeşim ya.
Ya sosyal medyada ben bakıyorum böyle e, ortalık şey dolu ya, star dolu. Atanlar, tutanlar.
Öyle bir şey yok.
Yani ben bir de şunu anlamıyorum. E, bu bir öz eleştiri de olabilir. Şimdi kendi hayvanını adam övüyor. Güzel övsün. E, tutuyor başkasına bırak ya diyor. Onunki de horoz mu ya da o da horozcu mu? Yani bana bu mesela bu bakış açısı doğru gelmiyor. Tamam sen kendi hayvanını anlat, öv ama ya vatandaşın hayvanını da kötüleme ya.
Bakın şöyle bir şey dur.
Biraz kişilikle alakalı bir durum gerçi de.
Bakın ben size bir şu, şu kadarını söyleyeyim. Ee, burada hepimiz arkadaşız ama hepimiz farklı kan besliyoruz. Hepimizin görüşleri farklı. Zaten böyle olmasa müsabaka olmaz. Herkes farklı kan beslemezdi. E o zaman herkes yıldız beslesin, herkes aynı kandan gitsin. Öyle bir şey yok. Herkesin görüşü farklı olmalı ki zaten. Bu işin zevki orada.
İki yumurtanın biri mutlaka kırılır. Hiç
Yani
Yani.
kimsenin kendine göre dediğiniz gibi kötüsü yoktur. Herkesinki kendine göre iyidir.
görüşü farklıdır.
Ama şunu da belirtmek istiyorum senin sözünü tamamlamak için. Emeğe saygı diyen bir şey var.
Bir horoz sahaya inip müsabaka yapana kadar bir yıl.
Evet.
Bir yıl gece gündüz buna vatandaş, buna kim olursa olsun. Ben de emek veriyorum, bu arkadaşlarım da emek veriyor. Bu emeğe saygısızlık yapmamak lazım. İyidir kötüdür. İki yumurtanın biri mutlaka kırılır. Her zaman kırılır. Ama karşısındaki emek veren insana saygı göstermek lazım. Onun için kimsenin hayvanını kötülemeye gerek yok. Bence o konuda biraz daha duyarlı olmamız gerekiyor.
Evet, evet. Aslında ben bakıyorum da yani e, bir laf vardır ya, elmanın kurdu içinden olur gibi. Hani yine esasında bu camiaya en büyük sıkıntı yaşatanlar, zarar verenler yine bu camianın içinden
Evet.
Bakın ben size eski bir anımı anlatayım.
çıkıyor.
Belki sıkacaklardır insanları ama Adana'dayım. Eski e, ustalarımızın yanlarına gidiyoruz. Horozlarını idman ediyoruz. İşte bakıyoruz falan. Biz bir şekilde bir iki horoz alıyoruz. Evdeyiz, yetiştiriyoruz. Arıyorduk telefonla. Ustam neredesin? İşte kahvedeyik, şuraya gel. Biz oraya gidiyorduk. Çok güzel yemekler söylerler. Muhabbeti çok farklıdır falan. Sen neyi getirdin? İşte filan horozu. Tamam der, kendi horozuyla bağlar ve biz o şekilde müsabaka yaparız. Ve benim horozumu döver. Ustam benim horozumu döverdi. Orada horozumu keserdik ve kendi horozunu, dövdüğü horozu bana hediye ederdi. Ama şimdi öyle bir ortam hemen hemen yok denecek kadar az yani.
Yok.
Yoktur da zaten. Biz bu şekilde yetiştik. Olabildiğince.
Saygınlık önemli.
He, yani adam
Şimdiki genç horozcular eee, bir senede, iki senede hemen üst düzey damızlıkçı olmuşlar, horozcu olmuşlar.
öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok.
Bir de şöyle bir şey var. Benim duyduğum, e, bunu birkaç arkadaştan duydum, birkaç ustadan diyeyim. Hepsi arkadaşım da ustalar yani sonuçta. Şimdi ben geliyorum mesela Yunus Bey'den yalvar yakar bir damızlık istiyorum, alıyorum. Ee, sonra bakıyorum yavrular güzel çıkıyor. Sonra geliyorum. Abi hadi gel atalım bir.
Evet.
Sana rakip çıkmaya başlıyorum.
Aa, işte bak. İşte o çok yanlış.
Bu da etik bir şey değil ya.
Evet, o çok çok yanlış bir şey kardeşim.
Yani senden aldığım hayvanla senin karşına çıkıyorum. Ee,
Evet, o çok yanlış.
İşte zaten burada iyi damızlığını kimse vermez derken bunu kastetmeye çalışıyorum.
Ya sebebi bu zaten.
hmm.
Sebebi bu.
Hayvanı benden alıyorsun, tutuyorsun, bana kafa tutuyorsun. Ya tamam ben tamam ücretini vermiştim de az çok o senin olmuştur.
Evet.
Ona bir şey demem ama dediğim gibi emeğe de saygı gör. Ben o hayvanı o hale getirene kadar Yunus abimin de dediği gibi tavuk hangisi olsun, horoz hangisi olsun, bu buna nasıl gider, bundan ne çıkar, bunu araştıra araştıra belki beş yılımı vermişim. E sen şimdi benim beş yıllık emeğimle tutuyorsun, bana kafa tutuyorsun.
Tabii.
Ya biraz burada duyarlı olmak gerekiyor. Hani bir atasözü var. Şimdi e, ustalarım beni de yanlış anlamasınlar ama e, Delikli demir çıktı, mertlik bozuldu derlerdi. Sosyal medya çıktı, horozluk da bozuldu.
Evet.
Ha, sosyal medyayı güzel kullanırsan çok güzel. Ama buradan reklam için evet, çok böyle afa, ya ne bileyim çok aşırı derecede böyle bir paylaşımlar oluyor. Kanlı görüntüler oluşuyor.
Evet, evet.
Adam ya iki liraya horoz satmak için söylemediği yalan kalmıyor. Ya yazık günah.
Maalesef, maalesef.
Dediğin gibi yani Necmettin'in hayvanı iyidir, kötüdür. Ama adam çıkıyor diyor ki ya o bir şey mi? Benimki onu bir suda dövüyor. Ben ne dövüyorsun sen bir suda? Hayırdır?
Ya sosyal medya artık şey yani sanal ortam, atış serbest gibi bir şey oluyor.
Aynen. Aynen.
Herkes bir şeyler yazıyor orada.
Ama şimdi
Ama atı, anlatılanların yüzde doksanı hep palavra.
ama şimdi bir de ustaya saygı denilen bir konu var. Her şey için bu geçerli bence.
Evet.
Ben, ben öyle düşünüyorum. Şimdi benim bir ustam varken ben ustama hiçbir şekilde horoz konuşma şansım bile yoktu ya. Yani biz öyle yetiştik. Ben horoz konuşacağım, ona horoz atacağım. Öyle bir şey asla. Artı şöyle bir durum var. Biz bir yere gittik mesela, horozum orada duruyor. Ustam gelip benim horozumu alıp ringde dövüştürebilir. Ben hiç ağzımı açmazdım. Şimdi öyle bir şey yapabilirler mi? Ki ben niye attın, niye atacaksın? Asla. Ha ama adam gibi adamlardı. Yani
Hmm.
Hakkıyla.
şimdi öyle de değildi. Adam gibi adamlardı.
Ya o şey gibi bir anlamda usta çırak ilişkisi gibi.
Seni ezmezler. Evet. Tabii tabii. Yani seni ezmezler. Adam gibi adamlardı tabii benim ustalarım. Mesela bir yere gideceksin, sana horoz çekecekler. Ve ustan senin orada olacak. İmkanı var mı ya? Gider ustan senin kendi horozundan bir tanesini getirip koltuğun altına verir.
Ama işte nesil, nesil
Bir şekilde
Peki eskiden bu kadar iletişim ve şey yokken, eskiden dedim belki otuz yıl öncesi, e, bu kadar hani iyi dağılmazdı.
değişti.
Şimdi bakıyorum e, her, sosyal medya aracılığıyla da e, herkes her şeyi her horoza ulaşabiliyor.
herkes bir yerlere ulaşabiliyor.
Her tarafa dağılıyor. E, yani bu artıları da var, eksileri de var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ya şimdi,
Mesela belli yerler çok böyle kaliteli horozlar anlamında meşhurdu. Şimdi her yerde var yani.
şimdi şöyle oldu aslında, bu işi biraz da maddiyata döktüler. Genel olarak. Önceden bu kadar değildi. Önceden atıyorum mesela ben Osmaniye'deyken işte Ali benim yakın arkadaşım. Kalkıyordum, ailemle ziyarete geliyordum. Gelirken elim boş gelmiyordu. Birkaç kan ben getiriyordum.
Evet. Ee, Yunus Bey ile devam ediyoruz röportaja. Ee, ekip olarak tabii ki. Şimdi ne dedik? Güzel hayvanlar artık her tarafta olabiliyor dedik, yayılıyor dedik. Ama her zaman bildiğimiz ustalarla bağı koparmamakta fayda var herhalde.
Evet, evet. Bildiğin kan kullanmak, bildiğin yerden almak. Bu çok çok daha iyi. Hatta ve hatta bence görüşüm olaraktan bildiğin insanların ringde gördüğün, e, müsabakasını gördüğün horoz almak çok daha garantili olur. Çünkü artık herkes sosyal medya sayesinde her şeye ulaşabilir oldu. E tabi biraz da maddiyat girmiş oldu bu işlere. E, insanlar istediği yerden, istediği şekilde görüyor.
Duyuyor. Bir şekilde irtibata geçiyor.
Şimdi şuna da değineceğim. Bazen bu işte hani geç dediniz ya, sadece para da yeterli değil. Hani az önce sohbet ederken anlattınız yani birçok kişinin alamadığını ben aradım.
Tabii tabii.
Ee, direkt tamam yarın gönderiyorum gibi.
Evet, evet. Şimdi burada arkadaşlık inanılmaz derecede önemli. Ee, çok eski olan ustaların birbiriyle olan e, ilişkisinde para çok önemli olmayabilir. Mesela birisi çok iyi paralar verir, alamaz ama birinin selamıyla sadece o horozu satın alabilir. Hatta hediye bile eder adam.
Önemli olan o dostluğu kurmak zaten.
He, yani önemli olan o. Hani ben hocam buraya geldiğinizde de özellikle söylemiştim ya. Geldiniz, tanıştık. Ee, bundan sonra inşallah daha sık görüşeceğiz. Senin bu kümesten alamayacağın hiçbir şey yok.
İnşallah.
Canın hangisini isterse hediye edebiliriz yani.
Allah razı olsun. He, Allah razı olsun. Te- teşekkür ediyorum.
Anneninki de dahil, burası da dahil, yavrular da dahil.
Evet.
Allah razı olsun.
Ee, yani isteyip, isteyip alamayacağım bir şey yok dostum.
Teşekkür ediyorum. Yani bunu demeniz yeter ya. Ben yani e,
Biz bu işin zevkindeyiz, dostluğundayız, muhabbetindeyiz yani. Hangisini istersen.
Allah razı olsun. Ya bu, bu insana yetiyor. Bu samimiyeti kurmak yetiyor. Yani ben <coughs> sağ olsun arkadaşlar hani damızlık hediye edenler oldu.
Yani ne olacak?
E şimdi mesela diyorum ki en büyük bak gönlümden geçen bu. Evet. Allah biliyor. Hani onlara da söyledim. İnşallah dedim benim de böyle gerçekten size hediye edecek güzel kaliteli bir şeyim olur da ben de hediye ederim gibi. Hani gönlüm
Kardeş tatlı, tatlı dilin yeter kardeş.
Allah gönlüne göre
heh.
Allah kendine göre versin nedir ya?
versin diyelim.
Yani hatta bir tane şimdi o beyaz beyazla Bolulu Ferik çok güzel uyar diye düşündük. Hemen aradım orada Recai abi. Abi dedim böyle böyle ben seneye yavru alacağım ama eğer dedim sen alırsan sana hemen yumurta göndereyim. Ee, olur hocam dedi. İnan ben çok sevindim.
<laughs> Ne olacak?
Ben çok sevindim. Yani bir şey de ben yapabiliyorum.
Evet. Evet.
Ben de güzel bir şey gönderebiliyorum gibi. Bu dostluk yeter zaten insana.
Tabii canım, önemli olan o zaten. İşte <clears throat> bugün bizde çıkar, yarın sende iyisi çıkabilir.
İnşallah.
Gelir sen, biz, biz senden alırız.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Atalarımız boşuna dememişler. Veren el, alan elden her zaman üstündür diye.
Daha üstün.
Evet. Yani
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
hayat paylaşınca güzel.
Ee, saat de geç oldu. Bayağı vaktinizi aldım. Bu arada tanıştığıma da memnun oldum. Ee, yüz yüze. Ee, gerçekten güzel bir ortamınız var. Güzel bir dostluk, muhabbet.
Her zaman bekleriz.
Yani bunu sadece yayın olarak demiyorum. Ee, gerçekten söylüyorum. Ben e, ortamınızı, muhabbetinizi, dostluğunuzu beğendim. Ee, içim çok ısındı size. İnşallah bundan sonra yine e, görüşürüz.
Yine bekleriz inşallah. İnşallah hocam her zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Ayaklarına sağlık. Sağ olun.
Sağ, sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.